iki üç ay sonra dünya ekonomisi rayına dönecek. Çünkü ekonomi ihtiyaçların karşılanmasıdır. yüz otuz milyar dolar nereye gitti diye adamın tek yaptığı doğru iş buydu. <laughs> Mesela milli gelirine göre en çok borcu olan Japonya'dır. Milli gelir toplamının üç misli <laughs> adam para basmış dağıtmış.
Ama düşünüyorum.
Ama enflasyonda ekside. Müthiş bir şey bu ya. Türk parasının zayıflığı ve senyoraj meselesini değerlendirirken yeni para politikasını ortaya koyduk. Bu teferruatıyla bizim ekonomi kitabında var doksan dörtte. iki bin ona doğru bu bir lira on beş kuruşa düştü. Bu altın bir fırsattı. Fakat yeni lira politikasını bunlar bizim tam anlamadıkları için veya anladılar işlerine gelmedi bizim sistemi altı sıfır atarak değerlendirdiler. yirmi senelik hükümet şimdi diyor hukuk reformu yapacağım diyor. Gülersin. Şey yapar.
Ama burada yakın bir gelecekte sağlam para hedefleyecek bir hükümet ben düşünemem.
Ben de düşünemiyorum. Daha Türkiye'de düşünemiyoruz.
Teşekkür ederim.
Burada nasıl düşüneceksin?
<laughs> Düşünemem. Teşekkürler.